Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur, Sarımira kanalına ve videoya hoş geldiniz. Bu kanalımızın ilk videosu ve yani OTP demesem de en sevdiğim şampiyon olan Samira oynayacağım. Zaten kanalımızın ismi de buradan geliyor. Yanımda Lux var. Tuştur girmiş, supportluk yapacak ve karasatlı. Karşımızda da tahminimce Smolder ve Seraphine var. Vayne toptur diye tahmin ediyorum. Bize de Darius top, Kassadin mid, Kayn jungle'ımız var. Bot Alemdar diyor. EUW'de oynuyoruz. Tahminimce şu çocuk Türk. Yani bu nickle yabancı olacağını düşünmüyorum. Çocuk da premade'iydi. Güzel bir iletişim kururlarsa iyi şeyler yapabilirler. Kendime AD Carry'de güveniyorum. Ama yani oynadığımız elo şu anda Platin. Bu arada benim de maksimum çıkabildiğim lig US'te Platin. Öyle çok üst seviye bir oyuncu değilim. 7-8 belki 9 senedir oynuyorum. 9 sezondur. Ve Diamond'da gerek Türkiye sunucusunda gerekse de US'te çıkabilmiş bir oyuncu değilim. Biraz dayak yedik burada. Direkt base'i basamayacağız. Çünkü dakika 1,5 oldu. Lee Sin leşsiz başladı. Bu bizim için güzel olabilir. İyi başlamış.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyorum.
Vuralım. Yani koridorda Seraphine'in skill'lerini dodge'larsak eğer bence kazanıyoruz gibi. Çünkü yani çok fazla burst basar yok Smolder'ın. Özellikle pasif yükünü en azından 25 yapmadan önce çok fazla güçlü bir şampiyon değil.
Ya da buradan gidersin.
Haricen yanında Lux var. O da skill'lerini tutturduğu zaman gayet çok vurabilen bir şampiyon. 2 level oldular. Yani. Keşke adamların 2 olduğunu görebilecek supportum olsaydı da böyle şeyler yaşanmasaydı. Burada ölüyorum galiba ben. Öldüm. Yine bir support vakası. Yani benim de hatam aslında orası. Bir level'ım. O adam gitmiş, sen niye gidiyorsun derler adama. Unlucky diyelim. Kendi moralimizi bozmadan devam edelim. Dediğim gibi çok üst bir elo değil.
Yükselmişlerin peşinden gidenler yol alıyor.
Yani aranızda illaki benden üstün liglerde ya da alt liglerde olacak arkadaşlar olacaktır. Sizden ricam ligime göre yaptığım hataları analiz edebilirseniz, yazarsanız yorumlarda okumayı düşünürüm.
Mesela şu pozisyonda minyonlara mı yoksa adamlara mı vurmam gerekiyor? Çünkü ilk başta ben minyonlara full focus aldım. Yani minyonlar arasında bana saldırırlarsa bir 2'de 2 çıkar buradan.
Hoşuma gitti.
Güzel denedik ama işte olmadı. Jungle burada. Lee Sin geldi. Unlucky diyelim. Yapacak bir şey yok. Koridoru ittireceğim.
Gücüm de buradan geliyor.
Keşke şu skill'lerini tuttursan ama Lux ya. Keşke ya. Minyonda bayağı bir geriyiz. Biraz toparlamamız lazım. Dediğim gibi bu Seraphine'in skill'lerini dodge'ladığımız zaman koridoru kazanırız.
Erdemim var. Bir iki tane. Kusurum yok.
Yani 33 yük olmuş bile. Şu an birazcık fazla vurur Q'ları. Pasifi yüklü şu anda. Yani iğrenç bir şampiyonsun Smolder ya. Manan yok ki senin. Sen bir işe yaramıyorsun. Git o zaman B'ye git. Git B'ye. Git B'ye.
Kendi kalbim.
Yani bir işlevin yok. Aptal aptal duruyorsun yanımda ya. Gerçekten şu US'teki supportlardan nefret ediyorum. Az önceki oyun Amumu support vardı yanımda. Ondan önceki oyunda Shaco support vardı. Yani
Vasat olacağıma
keşke bir şey yapsalar da değse yani. Minyon alamıyorum kulenin altında. Hiçbir desteğin yok. Senin ben yani gerçekten küfür etmek istemiyorum ya. Bak support görsün gözün. Birazcık izle de öğren. Dive yiyeceğiz. Yani.
Güzel ve çirkin. Bir de ikisi de var.
Yat aşağı. Keşke supportumda bir şeyler yapsa da bir şeyler çıkartabilsem şu koridorda diyorum. Ama her zaman böyle diyorum ya gerçekten. Adam şunun farkında değil. Benim ADC'm 20 milyon fark yemiş. Ben bu şekilde devam edersem bu adamın farkı büyüyecek. Biz ölmesek de zaten rakip öne geçecek. Bunu düşünemiyor bu adam. O kafa yok çocukta. Mesela şu an bomboş koridora geldi, plate kovalayacak. Karşı jungle gelip kesebilir. Bunu düşünmüyor. Ölüyor mu orada o? Güzel. Ben minyona gideceğim abi. Hiç gelemem oraya. Gayet güzel. Bas abi Q'nu. Aptal herif seni. Skor alacağım diye öldüm.
Bu kızlar Noxus'ta hayatta kalabilir.
Bir de gitti adama 300 gold shutdown verdi. <laughs> Ben o kuleye vuracağım. Sen de gelip bu adamı keseceksin değil mi? Neyse ki öldü. Güzel. Smolder beni kesebileceğini düşünüyorsa şu anda haklı, keser. Manamız az.
Geçmişimin kafasına bir
Ama bir anda böyle bariyer bait'iyle bir şeyler yapılabilir. Bir level üstünlüğümüz var. Bir Q atalım ona. 7 level oldu.
Sermişler bize sahip kesilir. Başka türlü de kesilecek.
Senin flash'ın yoktu. Gayet güzel. Sonunda support'un bir işe yaradı. Gerçekten bakın görüyorsunuz. Bir tane Q tutturdu sadece orada.
Canını alırım.
Smolder'ı kesemesek de diğerini kestik yani bir anda. Vursun şu an bana istediği kadar. Bana bir şey yapamaz.
Karizmayı tavında bile.
300 gold shutdown veriyorum. Hiç gerek yok. Bezleyeceğim. Ya da oynayalım. Bir Q tutturmasında flash atarım ben ona direkt.
Gayet güzel. Çok güzel oldu. Base atacağım kanka. Sen orada oynamaya devam edebilirsin. İstediğin kadar öl. Gelmem yani oraya. Çok güzel oldu. Bir anda toparladık. 6-3-3 olduk. Gayet güzel. Ve tahsilleri bitirdik. Koridora geldiğimizde aslında var ya, hiç tahsilleri bitirmeden direkt ebediyi mi bitirsem? Çünkü bunu tamamlaması çok daha zor. Bakıyorum. Yok ya, tahsiller okey gibi. Şöyle tek kılıcını alalım. Bir tane Vision. Gidelim. Şu an girebiliyoruz galiba ve kazanıyoruz. Evet oğlum aşağı. Gayet güzel. Dedim. Yani Samira zaten çok absürt güçlü bir şampiyon. Çok saçma bir snowball'u var. İki tane skordan sonra bir tane eşyayla ani bir güç artışı yaşayabiliyor şampiyon. Sadece yanındaki support'un birazcık işlevsel olması gerekiyor benim için. Şu an mesela zaten bizim diğer takımdakiler de kazandığı için her an maça FF atılabilir. Base atsam mantıklı, evet, ama atmayacağım. Ultileri yok. Bunları tekrar oynayabiliriz. Smolder'ın ultisi gelmiştir ama güzel bir timing yakalarsam. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu kadar basit bir şampiyon işte. Lee Sin'i gördüğüm için girdim bu arada oraya. Zaten ölecektik. Base atamayacaktık. Yani dümdüz koşsaydım da flash falan kaybedecektim. Skorda Seraphine kaldığı için bu bizim için çok güzel bir artı. Ayrıca ebedi kılıcı bitirdik. Şu an oyun bitti. Güzel. Ejder'e gidebiliriz hiç zorlamadan. Ben o kuleyi zaten her halükarda alacağım. Ejder alalım hızlıca.
Zanneden akılsız. Kırılacak kafa yok be.
Kanka saldırsan keseriz ya. Sen çaldırmazsın onu. Ben sana güveniyorum. Keşke flash'ımı atıp kaçsaydım oradan.
Yani winnable. Hala winnable. Şu E'sini bekletiyor büyük ihtimalle. Gayet güzel. Bilerek flash attım bu arada. Seraphine de arkadan E tutturmak için. Bana tutturabilirsin kanka Q'nu. Gel buraya. Dene. Bariyere seni bir bekleyelim bakalım. Yasuo geliyor. Öldük. Okay. Güzel bir gameplay ile. Bir tane totemim olsaydı neler olacaktı orada? Tahmin edebiliyorsunuzdur.
Parayla bir iki silah
Bu koridoru bir koruyalım bakalım.
alacaklar. Şöhretin tapusu tapusu.
Neler olacak? Vayne 11 level. 0.8'miş zaten.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de
1v1 atsak beni alıyor mu acaba? Sanımca alamıyor. Bir eşyası var. Güzel bir E. Devam edeceğim seni ittirmeye. Adamların 4'ü de ölü. Tek sen canlısın. Şöyle bir tane
damarıma bas. Hala bas.
hasarımızın farkına varsın. Gözünü korkutalım çocuğun. Ben de bak bakayım hasarımızın tadına. Yani girmek isterdim ama. Oğlum bir şey yapsana, ne yapıyorsun? Aptal herif seni. Diyor ve skor Lee'sine gidiyor. Gayet güzel.
Kuralları evde bırak. Günah almam.
Lux bize burada temkinli olmamız gerektiğini söyledi. Yasuo bizi birebir de büyük ihtimalle keser gibime geliyor.
Şöyle base attığımız zaman biraz daha gold yapabilirsek aslında. Yani side'da olması gereken kişi biz değiliz. Darius da normalde hep buraya gelirdi. Şu an gelmiyor ilginç bir şekilde. Kayn'le beraber hareket edelim. Belki orada bir şeyler yapar. Biz de asist alırız. Geliyorum oyuna kanka.
Ben kazanmaya değil,
Çok güzel bir pozisyon vardı. Yani 124 yük oldu. Artık can yakmaya başlar bu çocuk.
kafama göre savaşırım.
Minyonlar gelmeye başladı ve Yasuo bizim için tehlike arz edebilir şu anda. Base atsak daha mantıklı gibi. Ah be oğlum. Ben nasıl yedim lan onu?
Kimi çeliği seçer, kimi ikisi de olur.
Burada güzel bir gameplay çıkabilir bu arada. Yasuo'nun W'si yok. Base'e gitmem gerekiyor ama şu an gitmek istemiyorum hiç burada. Sanırım gittik gibi duruyor. Belki bir tane şundan alınabilir. Karşı takımda çünkü AP olarak sadece Seraphine var ama
Bizimkiler bu duruyorlar. Hiç bana göre değil.
onda çok problem yaşayacağını zannetmiyorum. Kalkanımızı kazanalım buradan. Yani aslında şu an direkt bitirebiliriz. Ama Baron kolu geldi Darius'tan.
Bu yolu ben seçtim.
Gelin abi.
E tabi bu yolda ölmek de var. Ama o güne kadar durmak.
Baron yapalım dediler. Okey, tamam. Ben onları oyalıyorum. Siz Baron'u alın dediler. Gayet güzel bir kol. <clears throat> Lee Sin bunu çalamaz. Yaklaşamaz bile. Hatta bunun üzerine gider ejderi de alırız biz. 14 level olduk. Yani şu an gayet güçlüyüz.
Erdemim var, bir iki tane. Kusurum var, üç beş tane.
Kayn abimiz taşıyor oyunu. Kayn ve Darius. Gerçi bizim ikisinden de daha fazla skorumuz var ama olay skorda değil biliyorsunuz.
Sevdiğim bana çok yüzü kara çıkarır. Kendi
Şu an 5'e 5 bir savaşta direkt oyunu bitiriyoruz galiba. Çarp attı çalmasın diye. Yok, atmadı. Güzel bir ulti geldi Kassadin'den. Bir tane daha atar sonra kesiyor. Yok sen ne yapıyorsun kanka?
Buraya oynayacağımı düşünüyorum.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
W'miz 5. İyisin, belki bir şeyler deneyebilir. Ha Vayne ben buradayım dedi. İşte şampiyonun saçmalığı burada başlıyor. Sıfırdan bir anda 3'te 3 geldi. <laughs> Çocuk tilt oldu. İşte Riot Games, işte Samira. Yani ben inanmamıştım bu arada o hareketi orada yapacağıma. Hasarımın çıkacağından emindim ama öldüm gözüyle bakmıştım oraya. Şu ikisini alalım o zaman şöyle. Hiç gerek yok gibi. Şu anda. Ama bir dakika. Galiba şöyle koşmamız gerekiyor biraz. Şöyle bir anda atlasak. Bir tane aldık. Penta kaçtı. O nasıl ya? O range'e geldikten sonra gidiyor muydu? Bildik.
Uykucuklar.
Bu şekilde oyunu bitirmiş oluyoruz. 173 farm çok kötü bir farm bu arada ama. Burada oyunumuzu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.